Alayım. Şimdi devlet bütçesi cüz dönemi sonu, yani geçen senenin hatta bu senenin e, final soruları arkadaşlar. Ne demiş? Devlet bütçesi kamu kurum ve kuruluşlarının belirli bir dönem için gelir ve giderlerinin tahmin eden, bunların uygulanmasına önceden izin veren hukuki doküman ne? Dokümandır. Ne demiş? Önceden izin veren hukuki dokümandır. Yani ne olabilir arkadaşlar sizce bu? Hukuki bir doküman. Devlet bütçesinin tanımı aşağıdaki bütçe niteliklerinden hangisini vurguluyor? Neyi vurgulamışlar bize arkadaşlar burada? Kurum ve kuruluşların belli bir dönem için gelir ve gider tahmin eden, bunların uygulanmasına önceden uzun izin veren hukuki dokümanlardır. Şimdi baktığımız zaman mali ve ekonomik mi? Hayır. Siyasi ve ekonomik mi? Hayır. Hukuki ve ekonomik mi? Hayır. Hukuki ve mali mi? Hayır. Ne var arkadaşlar? Siyasi ve hukuki. Niye? Burada tamam. Sağ ol. Şimdi arkadaşlar buradan nereden anlayacağız? Şimdi kamu kurum ve kuruluşları belli bir dönem için diyor. İşte şimdi bunu belli bir dönem için oylama nerede yapılıyor arkadaşlar? Mecliste yapılıyor. Önceden izni veren hukuki dokümanda hukuki diye zaten belirtmiş. O zaman ne oluyor burada? Siyasi iradenin, yani hükümetin mecliste yapmış olduğu oylama ya da bütçe kanunu diyebiliriz. Yani burada bütçenin niteliği olarak neyi veriyor bize? Hukuksal olarak önceden izin alması gerekiyor. Yani mecliste görülüyor, görüşülüyor. Bunu kim yapıyor arkadaşlar? Siyasiler. Geçiyoruz. Kıt kaynakların kullanımı açısından istenen sonuçların alınmasını ifade eden verimlilik kavramı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın. Verimlilik. Kıt kaynakları gördüğünüz zaman aklınıza ne gelecek demiştim ben. İktisat. İktisat hangisinde var arkadaşlar? İktisat deyince aklınıza ne geliyor? Evet. İktisat ne demek arkadaşlar? Türkçesi iktisadın. İktisat ne arkadaşlar? Bilmiyorsunuz mu? Hadi kopya veriyorum. Benim baş harfim. Oo, hiç katılım yok abi. Bu nasıl olacak böyle? Neyse vakit yok. Ben o zaman hızlı gideyim. Ekonomik verimlilik arkadaşlar. Tamam mı? Kıt kaynaklar zaten iktisatta belirtilen bir tabirdir. Ee, tamam bu da ekonomik verimliliği bize çağrıştırır.
E, Fransa tarihinde bin altı yüz on dört bin yedi yüz seksen dokuz arası dönem arasında hangisi olarak anılmaktadır? Hangi dönemde arkadaşlar bu? Bu dönemler de çok seviliyor. Meclissiz dönem. Tamam, bu dönemleri de mutlaka ve mutlaka öğrenin. Geçiyorum. Yukarıdakilerden hangisi planlama, programlama, bütçe sisteminin temel özelliklerindendir? Şimdi planlama, programlama, bütçe sisteminde ne vardı? <coughs> Satın alınan kaynaklar odaklı mıydı? Hayır. Bu yanlış. Planlamaya dayalı mı? Evet. Zaten planlama, programlama. Kamu hizmetlerinin fonksiyonel sınıflandırması gerektirir. Evet. Verimliliği artırmasına yardımcı olması. Evet. Verimliliği artırması demiş. Bütçe kararlarının rasyonelliğini sağlamaya çalışması. Bu da var. O zaman ne oluyor? iki, üç, dört, beş. O zaman ne yapıyor? E mi bu sorunun cevabı? Evet. E. Geçiyoruz arkadaşlar. beş. Aşağıdakilerden hangisi harcama ve gelir tahminlerinde kişisel değer yargılarını ve deneyimlerinin tahminleri doğrudan etkilediği bir tahmin yöntemi değildir? Bak, kişisel değer diyor. Kişisel değer yani nitel nicel demiştik. Hangisi nicel bunlardan arkadaşlar? Evet. Neyse, vakit kaybetmeyeceğim ben. Basit yöntemde ne vardı arkadaşlar? Daha yeni okumuştuk şurada. Basit yöntem. Neredesin? Geçtik mi? Dur. Şuradaydı değil mi? Bak. Nitel beyin fırtınası, Delphi tekniği, nicel yöntem. Basit yöntem neymiş? Nicel yöntemmiş. Basit yöntem neymiş arkadaşlar? Nicel yöntemmiş. Soruda bizden ne istiyordu? Dur, yanlış oldu. Şuna bakacaktık. Kişisel değer yargını ve deneyimlerin tahmini doğrudan etkilediği bir tahmin yöntemi değildir. Sayılabilen hangisiymiş? Basit yöntem. Şuraya da yazalım. Sayılabilen. Tamam mı? Diğerleri sayılamayan arkadaşlar. Geçtik. E, fayda maliyet analizi, maliyet etkenliği analizine göre üstün yanı aşağıdakilerden hangisidir? Bak, bunları da daha yeni okuduk arkadaşlar. Neydi? Fayda maliyetten maliyet etkinliğinin arasındaki fark neydi arkadaşlar? Daha yeni söyledim. Dedim ki bunu sorarlar.
Ne yapıyordu arkadaşlar? Karşılaştırma yapabiliyordu alternatifleri arasında, değil mi? Bakın. Bak daha yeni anlattık. Bak burada hepsi gelmiş. Kamu programlarından elde edilen net kazançların bireylerin, dur biraz fazla oldu bu. Sil. Abi silsene şurayı. Ha. Kamu programlarından elde edilen net kazançların bireyler, gruplar veya bölgeler arasındaki dağılımıyla ilgili olarak karar alma ölçütü aşağıdakilerden hangisidir? Dolambaçlı yoldan bizden ne istiyor arkadaşlar? Bak. Bireyler, gruplar ve bölgeler arasındaki dağ, dağılımlarla ilgili olan karar alma ölçütü. Yani işte şahıslar, gruplar, bölgeler, bunların arasındaki dağılım nasıl olabilir arkadaşlar sizce? Nasıl bir adil dağıtım sağlayabiliriz? Hangisi adaletle ilgili? Bu tarz sorularda arkadaşlar eşitlik, adalet, yani aklınıza bir şey gelmezse adaletten yakalamaya çalışın. Geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi nedensel tahmin yöntemlerinden biridir? Nedensel dediği zaman aklımıza ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Şurada bir şeyler vardı. Ee, nerede o? Bakın şurada. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Nedensel tahmin, ekonometrik model. O zaman ne oluyormuş? Sorumuzun cevabı buradaymış. Bak gördün mü? Bak son okuduğum yerden dört tane soru geldi abi. Ben daha ne yapayım? <laughs> Tabii geçen <laughs> finalde ben fullemiştim. Bu yirmi sorunun yirmisinde yapmıştım. Seviyorum bu dersi. Aşağıdakilerden hangisi özel bütçeli idarelerin özelliklerinden biridir? Şimdi genel vardı, özel vardı arkadaşlar. Özel, amin inşallah darısı size. Şimdi özel bütçeli dediğimiz zaman aklımıza ne gelecekti arkadaşlar? Belediye mesela özel midir? Genel midir? Şöyle bakın. Şimdi tek bir tüzel kişilik altında toplanmamıştır. Bu genelde vardır arkadaşlar. Genel nakit idaresi altında değil. Zaten genel dedi. O bu da gitti. Kendi mal varlıkları yoktur demiş. Vardır arkadaşlar. Belirli bakanlığa bağlı değillerdir.
Evet, çünkü özel olduğu için arkadaşlar. Burada şey, belediyeleri düşünün arkadaşlar. Kendilerine ait gelirleri vardır. Belediye ne, ne yapıyor işte? Emlak vergisi arıyor vesaire. Yani o, orada örnekleri çoğaltabiliriz ama şu anda bilgisayarın şarjı bitiyor. Ben şunu hemen bir şarja takayım şuraya. Yani genel özel ayrımını da arkadaşlar mahalli idareler dersini gördüyseniz oradan yorum yapabilirsiniz. Yani oradan bir bağlantı kurup da işte ya yerel yönetim mahalli idareler maliyesinde vardı. İşte belediyelerin bütçesi, il özel idareleri vesaire ya bir şeyler vardı falan deyip oradan hatırlamaya çalışın. Artık ben size söyledim. Belediyeleri e, kodlayın, aklınızda kalsın. Evet, şarjımızı da taktığımıza göre devam edebiliriz. Geldik on. Türkiye'de en küçük yerel yönetim ünitesi aşağıdakilerden hangisidir? Hadi bakalım. Var mı bunu bilen? Bunu bilin abi. Milletin efendisi olan kimdi? Çok güzel. Köyler arkadaşlar. En küçük yerel yönetim ünitesi köylerdir. Aşağıdaki kurumlardan hangisi ortak özelliği e, belirli bir piyasanın veya sektörün etkin ve rekabetçi çalışmasını sağlamaya ve bunları denetlenip kurallara uymayanlar hakkında ceza işlemler yapmaktır? Şimdi bir kere arkadaşlar denetleme var. Denetlemeden siz bu sorunun cevabını bulabilirsiniz bence. Şöyle bir bakın. Mesela ne var? B D D K var. S P K var. Şimdi bunlar ne arkadaşlar? Denetleme kurulları. Neyse vakit kaybetmeyelim. Düzenleyici ve denetleyici kurumlar arkadaşlar. Bu sorular şöyle bakıyordum. iki saniye cevap işaretle geç. Sosyal güvenlik kurumları aşağıdakilerden hangisinin kapsamında yer alır? Sosyal güvenlik kurumları arkadaşlar nereye bağlı? Çalışma Bakanlığı'na. Genel yönetim. Geçiyorum. on üç. Türkiye'de uygulanmakta olan mali yılın başlama e, ve sona erme te- tarihi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, mali yılın başlaması ve sona ermesi arkadaşlar. Ülkemizde hangisiydi? Normal muhasebenin de e, hesap dönemi olarak arkadaşlar. Oradan da kodlayabilirsiniz. Aranızda muhasebeci arkadaşlar var. Oradan bağlayabilir. Normal hesap dönemimiz ne zaman arkadaşlar?
Oo, uyuyorsunuz herhalde siz. A şıkkı arkadaşlar. bir Ocak otuz bir Aralık normal maliyenin başlayıp sona ermesi. Tabii bu vergideki mali yıldan nasıl gelmiyor ya? Ses var. Ses ses bir iki üç deneme ses ses var. Sinyal gidiyor. <coughs> Gelecek üç yıla ilişkin gelir ve gider tahminlerinin açık ve borçlanma durumu, kamu idarelerinin ödenek teklifi tavanlarını içeren belge aşağıdakilerden hangisidir? üç yılı gördüğünüz zaman arkadaşlar, tamam mı? Anahtar, anahtar kelime orta vadeli mali plan. Bunlar final konuları da yine şimdiden söyleyeyim. Kamu idareleri, har-, harca-, harcamacı kuruluşlar bütçe tekliflerini en geç ne zamana kadar Cumhurbaşkanı'na gönderir? Bunu zaten medyadan da biliyorsunuz dur diye düşünüyorum. Çok popüler bir konu. Evet. Ne zamanda arkadaşlar? Eylül'ün sonuna kadar. Yukarıdakilerden hangileri mali yılı başının belirlenmesinde etkili olan unsurlardandır? Şimdi burada arkadaşlar şöyle bir etken var. Gelenekler var işin içinde. Ülke ekonomisi var. İklim koşulları var. Parlamentonun çalışma dönemi var. Hükümet sistemi var. Yani hepsi var arkadaşlar. O yüzden bir, iki, üç, dört diyoruz. Genel uygunluk bildirimi aşağıdakilerden hangisi tarafından hazırlanır? Genel uygunluk bildirimi arkadaşlar. Bakın şöyle bu ders için söylüyorum arkadaşlar. Yani mali denetim sistemi, tamam mı, hazırlanması kimde? Meşhur raporlarımız var bizim. Sayıştay raporları. Tamam mı? Sayma işini devletin kamu kuruluşlarının harcamalarını takip eden genel uygunluk bildirimini yapan Sayıştay'dır. on sekiz. Hazine işlemlerini yürütmek, devlet giderlerinin gerektiği nakdi sağlamak aşağı, aşağıdaki Hazine ve Maliye Bakanlığı birimlerinin hangisinin görevidir? Ee, birimi soruyor. Hazine işlemlerini yürütmek, devlet giderlerinin gerektiğinde nakdi sağlamak. Hangisi arkadaşlar? Tutmadı. Şu arkadaşlar meşhur bir şey. Bu sevilen bir konu. Kamu Finansmanı Genel Müdürlüğü. Bunlar birazcık daha şeyde. Aslında bunlara da değindik de neyse. Aşağıdakilerden hangisi gerçekleştirme görevlilerinin e, görevlerinden biri değildir? Şimdi gerçekleştirme e, final konusu gerçi yine size kısaca anlatabiliriz arkadaşlar.
Gerçekleştirme dediği zaman harcama yetkilisi değil de muhasebe kayıtlarının usulüne uygun tutulması. Yani kayıt, gerçekleştirme, takip etme, kayıt etme gibi şeyler aklınızda çağrıştırsın. İl özel idarenin en üst yöneticisi kimdir arkadaşlar? İlin mülki amiri kim? İl. İlin mülki amiri kim arkadaşlar? Mali idareler maliyesi bilseydiniz bak iki soru cepteydi. Validir arkadaşlar. Bu arada e, yetki genişliği de var. Onu da kim alıyor arkadaşlar? Yine yürütmenin başından valiye aktarılıyor. Tek yetkili odur. Onu da söylemiş olalım. Evet arkadaşlar, süremiz de zaten azalıyor. E, şu kaydı bir durdurayım ben.